Yıllardır bunun için bekliyoruz. Kutumuzda bir şeyler var. Sırasıyla buradan böyle elimizi sokup
Niye?
işte tahmin edeceğiz ne olduğunu.
Sen bir başla.
Gelmek isteyen var mı ilk?
Yok.
Sen başlamak ister misin?
Yok, ben istemiyorum.
Sen?
Buyurun.
İba, sen başlamak ister misin?
Ladies, ladies first, ladies first.
Tamam, okey. Ladies first. Tamam.
Bum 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 bum.
Hadi hadi. Hadi. Oh my God.
Bu kadar mı? Yalan, yalan.
Ne? Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Hareket ediyor mu?
İki tane şey el, değil mi? İki el mi?
Hareket ediyor. İki el ya da bir el.
İki el.
Şey yok.
No, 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 bir, bir, just.
Ha, bir tane mi?
Oh.
Dene.
Tamam.
Tamam.
Ya ben yapamam ya.
Yani yap yap tabii ki. Dene yavaş yavaş.
Ne olsa dokunamazdın.
Kara Fatma ya da <laughs>
Karafatma. Başka?
hama böceği ya da
Bu fikir nereden geldi?
Ya o canlı şey.
Ya, bir şey yok gerçekten.
Allah خلاص.
Ya sizin...
Oh my God. Oh my God. Aşağıda.
Oh fucking hell man! Yok yok yok. Ben yokum. Vallahi ben yokum.
Ya Allah.
Bu tarafta. Bu. Yes yes yes.
Biraz daha, biraz daha cama gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş, sakin ol.
Bak orada.
Sakin ol.
Yeah. Doktor.
Dokun bir.
Dokunmadım.
Biraz daha cama gel.
O zaman biraz.
Bu ne?
Aşağı, aşağı, aşağı.
Evet.
Boş.
No. Boş değil zaten.
Yok, dokunmuyorum bir şey.
Geldi.
Evet.
Yılan, yılan mı?
Diğer taraftan denesene.
No, no, yok yok yok. Oraya sakın koyma elini.
Fare, fare, fare.
Yok yok yok.
Dene dene. Fare değil.
Ya Allah.
Yok şey yok, yapma.
Yok.
Don't, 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 don't do that. Yok, yapma.
Ve bu böyle. Tamam. Yavaş yavaş. Yavaş. Senin ya, doğru doğru. Evet. <laughs> Nasıl yaptı yani bu böyle?
Bu ne?
Evet orada. Tamam. Gel. Bu güzel.
Oh! İyi misin?
Bir şey, ince bir şey.
Evet. Bence de 1, 2, 3 yap. Ve bu böyle.
Oh shit!
Allah Allah Dino ya.
Böyle böyle yüzler yapmayın bana.
Gel gel.
<laughs>
Tamam. Evet.
Biraz daha.
Dokundu. Ha, ay.
Çok tatlı bir şey.
Oh.
Korkma.
Bir şey yapma.
Bir şey yapmaz. Hadi yaparsın. Ya bir şey yok.
No, hiçbir şey yok.
Ha şimdi.
Tamam, senin taraf.
Ya عم
Dino, Dino ya.
Ya Dino'ya bakma sen.
خلاص yapmasın.
Koy elini.
Koymayın.
Koy.
Tamam. Evet koy. Yavaş of.
Koy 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 koy. Yavaşça kendine doğru ama.
Evet, kendi kendine.
Kendine doğru.
Evet. Evet. Tamam.
Tamam gel buraya.
Aynen.
Gel buraya lan.
Ha.
Gel buraya.
Tamam, senin tarafta gel.
Dokun kendine doğru. Korkma.
Tamam, bak.
Biraz daha kendine doğru.
Türkçe, ben de Türkçe bilmiyorum zaten.
Ha? Süper.
Onun adı ne?
Şimdi gel bak.
Lizard.
Bu böyle.
İngilizce söyle belki, yok mu?
Reptile.
Reptile.
Ay.
Yaklaşık değil mi?
Yakın, evet.
Gel bakalım.
Okay.
Gel.
Ah shit.
Ama bu...
Ay so
Ah!
Ay! Ay!
Oh my god.
Bak. Ama bu tarafta cam var mı?
Var.
Aa, okey, tamam.
Bak dokunuyor kız ya.
Ama sonra da yani yapabilirsin. Önceden olmaz yani çünkü bilmiyoruz biz. Eskiden var kutuda.
Michel gel gel.
Kimse bilmiyor.
Gel gel.
Ha ben mi?
Evet.
Oh, fuck. Oh, sorry. Oh, je peux parler français.
D'accord.
Mais oui, c'est ça, il n'y a pas personne qui me comprend.
Ne olsa dokunamazsın abi.
Bilmiyorum.
Her şeye dokunur musun?
Evet, o dokunabilir ama şey mesela 50 tane karınca varsa ben çok iğrenç yani.
Diyorsun.
Bir tane karınca problem yok yani, yiyebilirim.
E tamam o zaman için rahat olsun ya.
Ya tabii ki. No, no, no.
What are you doing?
Why? Why?
Okay.
Düşmeyin.
Guys lütfen. Sorabilir miyim?
Ya!
Sorabilir miyim ben?
Oh, Jesus. It's like sanki biz konuşurken ya bir şey geldi.
Problem yok mu? Oh no, şaka mı?
Bir şey ya.
Ama gel. Gel gel, korkma korkma.
Tamam.
Ya ben gitmiyorum ya. Bir de ben konuşmayacağım artık.
İki el mi bir el mi?
Nereye
İki tane
Bak.
dokunursan?
fark etmez mi?
Sen
Bir parmak.
Bir parmak mı?
başla. Bir de bize biraz kendinden bahset.
Yok şey.
Yok sen bahsetme, dokun çık oradan.
Oh my god, Dino yapma bu böyle ya.
Hey, buraya bakıyorum o zaman.
Oh my god.
<laughs> Şapkayı niye taktın?
Bilmiyorum.
Michel, sen niye Türkiye'ye geldin abi?
Ya söyle.
Devam devam.
Tamam, <laughs> tabii ki.
Abi böyle sorular mı?
Ya bazı ülkelerde bunu yiyorlar ya.
Hava dokundu.
Yani çünkü İngilizce öğretmen ben yaptım şey önceden.
İngilizce öğrenmek için mi geldin?
Evet, 2001, 20 sene önce. Tamam, soruma lütfen. Okey, 1, 1, 2, 3.
Kedi de olsa Dino korkacak.
Yaptım ama yaptım ya.
Bir şeye değmedin ki.
Hiçbir şey dokunmadın.
Oh my god, bayılacağım şimdi.
Bak.
Güzel.
Aşağı, yavaş, yavaş.
Bu köşe mi?
Herhangi bir.
Aşağı. Yok bir şey ya.
Ya.
Gelsin sana gelsin.
Okay, bekle, wait, wait, wait. Shit, okay.
Hareket ediyor.
Hareket etmiyor yerinde.
Dino ya.
Dino.
Oh, okay, bir tane vardı.
Bekle bekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani.
Ha, indir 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 indir.
Ah, oh my god. Okay, I felt it. Oh, küçük bir şey. Oh my god, then I... Cockroaches ne demek Türkçe? Türk cockroach.
İndir bir yavaşça indir.
İndir. İndir daha indir.
Ne? Ah! Okay.
Sen niye karateye dönüyorsun ya?
Şey, ama büyük bu böyle mi?
Sen doğru tahmin ettin.
Şey, cockroaches.
Aha.
Cockroach.
Ama ne cockroaches ne demek Türkçe?
Hamam böceği.
Kara Fatma.
Aman, oh, hamam böceği.
Hamam böceği.
Hamam böceği.
Hamam böceği bir zaman gidecek ya.
Bir zaman gidecek ya.
Oh my god, the worst.
Çok yok ama ya.
Oh, tabii ki.
That's literally
Fuck.
Senin fobia.
what you're scared of.
Oh my gosh. Oh.
Bu defa abartma abi. Yeter.
Ne demek abartma?
Abartıyorsun abi. Alt üstü şu kadarcık böcek.
Evet, evet. Sakin olsun.
Bak, bir adam gelecek. Kavga edelim diyecek, kavga ederiz. Buz var dışarıda, -20. Çıkacağım, çıplak gezerim, sıkıntı yok. Bunu mu? Bunlarla uğraşmak biraz zor.
Ya bir şey söylesene.
Hindistan'da neler kutsal?
Dokunmuyor işte.
Hı?
İnek var.
İnek falan. İnek sığmaz.
Olmaz ya, evet.
İnek sığmaz.
Tamam, tamam.
Yunus sen gelsene ya buraya.
Yok, ben gördüm şimdi, ben gelemem.
Nerede?
Ortada.
Orta git, git, git. Git şimdi. Git. <laughs>
Evet, oradan daha kolay.
Evet, evet.
Yapma sen bir şey yapma ya, gebertirim seni ben.
Tamam, bir şey yapmıyorum.
Tamam. Tamam, git devam. Tamam, güzel bu böyle yavaş, yavaş.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş. Devam et. Devam.
Var mı burada?
Daha da indir indir.
Tamam. Ya bak bu böyle, bu böyle. Hoşlamak gibi.
Okşamak gibi.
Dur, evet. Tamam. Evet. Evet, evet. Yaptım, yaptım. Tamam.
Biraz daha.
Oh my
Yapma.
Ya ben bile bir şey yapmıyorum ben.
Bak bak bunlar bu yüzler yapmayın.
Hı? Daha in.
Biraz daha ileri.
Evet, tamam. Ya, yavaş.
İndir.
Evet, evet.
Şey, yılan mı?
Ne?
Yok.
Yılan değil.
Ah.
Bir daha dene.
Bak.
Okşa ya, sev.
Oo, çok güzel ya, çok tatlı.
Aa minnak.
Balık.
Bak.
Çok hoşlar böyle şey.
Bak, çok tatlı.
Ding ding çok güzel.
<laughs>
Ding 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 ding.
<laughs> Burada yiyorlar mı şey Türkiye'de?
Duruyor.
Yok, Türkiye'de yemiyorlar.
Yiyoruz lan.
No. Öyle mi?
Yiyoruz abi.
Şaka mı?
Ölmüş ölmüş.
Ya ne?
Uf. Tamam.
Ya bu balık olabilir.
Okey. E gel bak o zaman.
Evet, bak.
Gel bak gel.
Dikkat et bu tarafta. Dikkat et. Dikkat et.
İyi!
<laughs>
Ne o?
Beyin.
Aa, beyin doğru.
Beyin işte.
Beyin.
Gel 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 gel.
Let's all swim together.
Ekip çok tatlı değil mi ama ya? Dino benim kuzenim.
Öyle mi?
Aa.
Bak.
Ha, güzel.
Dino. Sana çok özel bir sürprizimiz var. Gerçekten çok özel. Bunun için çok uğraştık. Yıllardır bunun için bekliyoruz.
Shit.
Dino gel, Dino gel, Dino gel.
Sen ne söyledin ya?
Böyle olmaz.
Okey.
Lütfen. Lütfen.
Okey, yapabilirsin Dino.
Dino.
Dino, yapabilirsin. Ben yaptım, herkes yaptı ya.
Evet.
Herkes yaptık, pardon.
Kanka herkes yaptı.
Herkes yaptı. Ha, ben yaptım.
Bir şey anlatacağım. Önceden anlattım size.
Tamam. Tabii anlat.
Ya bir siyah insan varsa korkunç filmde bir şey oluyorsa o direkt diğer tarafta diğer Avrupalı beyaz insanlar diye ne oluyor ne oluyor deyip tehlikenin peşine gidiyor.
Merak ediyorlar.
Şimdi merak
Siz tehlikeden kaçıyorsunuz. Beyaz insanlar tehlikeyi merak edip ona gidiyorlar.
yok ama nasıl tehlike? Savaş varsa gideriz savaşırız.
Tamam.
Ama huu diye bir ses geliyorsa kanka patron.
Gelmiyor ki ses.
Ses yapmaz evet.
Ses gelmiyor. Ses.
Canlı mı?
Vallahi. Canlı.
Okay, fuck this, let's go.
Let's go. Bakmadan. Evet.
Oh motherfucker, shit, fuck.
Yavaş yavaş. Evet, ben de yani ne kadar böcek vardı. 100 tane böcek tabii ki hareket.
Ah!
Böcek deme, korkuyor adam.
Yaparsın.
Tamam ya.
Ya dada kalma tema burası kaşı. Unangoja nini, ngojeni mimi nitafanya time yangu bwana, msiniingilie bwana hapo kichwa sasa hivi.
Ne diyor?
Bilmiyorum.
Let's go. I am the greatest.
Pretty boy kim?
Furkan.
Muhammed Ali.
Aa, tamam.
Size güvenmiyorum. 1, 2.
Nerede?
Yani o
Orada,
Ortada,
tarafta.
orada.
ortada.
Şimdi orta.
Fucking hell, fucking hell, fucking hell, fucking hell.
Hadi hadi.
I did just the yebo. Ya was man.
Yaparsın ya.
Oh man, fuck.
Okay, yavaş.
Nerede? Ortada mı?
Yavaş.
Orta, evet.
Orada, orada, orada. Ha, kafası.
Sen var ya, bir daha telefon ararsan açmam.
Tamam, sen bir başla, biz söyleriz.
Yemin ediyorum beni ararsan bir daha açmam.
Kafası orada.
Ne olursa olsun.
Dokunabilirsin. Ya, evet, evet, dokun, dokun. Dokun. Ha.
Tamam, o tarafta git. O tarafta.
Git, git. Ha.
Bu taraftan.
Onun. Evet. Hadi, hadi.
No.
Ses geldi lan. Fuck this shit. Çık oradan abi. Hiçbir şey yok. Ah Rüzgar. Çıksana oradan Rüzgar.
Niye korkuyorsun oğlum rüzgardan? Alt üstü çocuk ya.
Siz var ya. Siz var ya.
Ya.
Şansınız yok. Twitter'dan, YouTube'dan lütfen subscribe, follow please, watch us.
Haftaya çeker miyiz?
Çekeriz.
Hadi bye bye, görüşürüz.
Bye bye.